Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 55. sayfaya geldik. 55. sayfa okumaya devam ediyoruz. Evet, Allahu Teala Rabbimiz okuduğumuz bu güzel ayet-i kerimelerin tesirini kalbimize halk eylesin. Okuyup anlayıp yaşarsak inşallah bu dünya hayatını en karlı şekilde geçirmiş olacağız. Rabbimiz cümlemize devam, sebat, istikamet nasip eylesin diyelim. Hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yukellimun nase fil mehdi. Burada İsa Aleyhisselam'dan bahsedilecek. O insanlarla konuşacak. Nerede? Fil mehdi, hem beşikte iken ve kehle, hem de ileri yaşlarda. Allahu Teala'nın bir mucizesi. Meryem suresine hemen bakarsak görürüz. 29 ve 30. ayet-i kerimede bakın. Fe eşarat ileyhi. İleyhi ona, bu hi zamiri İsa Aleyhisselam'a gidiyor. Fe eşarat, işaret etti Meryem validemiz. İleyhi ona, o beşikteki İsa Aleyhisselam'a işaret etti. Konuşmuyordu. Galu dediler ki, yani o kavmi, keyfe nükellimu men kâne fil mehdi. Bakın beşikteki çocukla biz nasıl konuşabiliriz dediler sabiye. Yani öyle bir şey olur mu? Dediler. Bunun üzerine gale dedi. Kim diyor kardeşlerim? Bakın İsa Aleyhisselam söylüyor. Bu konuşmayı kim yapıyormuş? İsa Aleyhisselam. Ne demiş? İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum diyor. İftira attılar Meryem validemize. Dediler ki bu çocuğu nereden peydahladın, affedersiniz. Ve İsa Aleyhisselam da bu sözü söyledi. Bakın ilk konuştuğu söz bu. İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum diyor. Devam ediyor ayet-i kerimeler. Burada bir incelik var. Yani Hristiyanlar ve Yahudiler, özellikle Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğludur diye inanacakları için burada hemen bu sözü söylemiş. Ben Allah'ın kuluyum diyor, kuluyum. Dolayısıyla kardeşlerim, İsa Aleyhisselam onlardaki o bozuk itikadı, inancı bertaraf etmek için Allahu Teala tarafından mucize olarak konuşuyor. Şimdi sayfamıza dönelim. Ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen ve mines salihin. Fil mehdi ve kehlen ve idgam me'al gunne yaptık. Ve kehlen ve mines salihin.
Kâlet Rabbi ennâ yekûnu li veledun ve lem yemsesni beşer. Böyle duruyoruz. Nasıl okuduk bakalım. Şuradan alalım. Enna yekûnu li veledun ve lem yemsesni beşer. Kâle kezâlikillâhu yahluku mâ yeşâ. Böyle duruyoruz metni muttasıl yaparak. Kezâlikillâhu yahluku mâ yeşâ. İzâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu. Bu hü zamirini uzatıyoruz. Bir daha alalım buradan. İzâ qadâ meddi munfasıl yapıyoruz. İzâ qadâ emran ihfa yaptık. F harfi geldiği için. Emran fe innema yekulu lehu kün. İhfa yapacağız. Niye ihfa yapıyoruz? Çünkü sakin nundan sonra F harfi gelecek. Evet. Lehu kun feyekun. Böyle duruyoruz. Ve yuallimuhul kitabe vel hikmete ve Tevrah. H diye duruyoruz durduğumuz zaman. Tevrat T yazıyor ama H diye duruyoruz. Bir kez daha okuyalım. Ve yuallimuhul kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil. Ve yuallimuhul kitabe vel hikmete ve Tevrah. Ve yuallimuhul kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil. Burada ihfa yaptık ve böyle durduk. Ve rasulen ila beni İsrail'e enni kad ci'tukum.
Bir kez daha okuyalım. Ve rasulen izhar yaptık. Len. Niye izhar yapıyoruz? Artık ezberledik. İzhar harfleri 6 taneydi. Bir tanesi de hemze. Harekeli elife hemze deniyordu. Ve rasulen ila beni meddi munfasıl. İlâ beni İsrail'e meddi muttasıl burası. İsrail'e enni kad ci'tüküm. Kad galgala yaptık. Dal harfi. Kad ci'tüküm bi ayetin min rabbikum enni ahluku lekum minet-tin. Bir daha okuyalım. Bi ayetin min rabbikum. Burada idgam meal gunne yaptık. Bi ayetin min rabbikum enni. Lam elif durağında durulmaz. Burada da idgam bila gunne yaptık. Ra harfi geldiği için. Mir rabbikum enni. Burada meddi munfasıl yapıyoruz. Enni ahluku lekum minet-tin. Burada da bakın ahluku, ahluku lekum mi. Mim mime uğramış. İdgam misleyn meal gunne yapıyoruz. Lekum minet-tini keheyeti tayri. Minet-tini, minet-ti kalın olacak. Minet-tini keheyeti tayri. فَأَنْفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ ضَيْرًا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Bayram diyoruz. Tenvinden sonra B geldiği için iklap yapıyoruz. Bunu tenvinin sonundaki nunu mime çeviriyoruz. Bayram biiznillah. Böyle duruyoruz. Burada galgala yapacağız şimdi bakın. Ve übri'ul ekmehe. Bu zamir değil. Zamirler ya hü diye gelir veya hi şeklinde olur. Bu kelimenin aslından. Ve übri'ul ekmehe vel ebrasa ve uhyil mevta biiznillah. Vel ebrasa ve uhyil mevta biiznillah. Böyle duruyoruz. Sonra devam edelim. Ve unebbi'ukum Bima. Bir daha okuyalım. Ve unebbiukum bima. Sakin mim B harfi gelmiş. Ne yapıyoruz? Dudak ihfası tutuyoruz. Sonra devam ediyoruz. Ve unebbiukum bima te'kulûne ve mâ teddehirûne fî buyutikum. Bir daha okuyalım. Böyle okuyoruz. Bakın. Te'kulûne ve mâ teddehirûne fî buyutikum. İnne fî zâlike leâyeten lekum. Şeddeli nun tutuyoruz. İnne fî zâlike leâyeten lekum. Burada idgam bila gunne yaptık. Leâyeten lekum. Leâyeten lekum. Lam gelmiş tenvinden sonra idgam bila gunne yaptık. İn kuntum müminin. İhfa yaptık. Burada da aynı şekilde ihfa. İn kuntum müminin. Burada da mim mime uğramış. Tutuyoruz. Ondan sonra bu sonunda da meddi arız olarak duruyoruz. Evet, devam ediyoruz. Ve musaddiqan lima beyne yedeyye minet tevrah. Ve musaddiqan lima idgam bila gunne. Ve musaddiqan lima beyne yedeyye minet tevrati. Ve li uhille lekum ba'dallezî hurrime aleykum ve ci'tukum. Bir daha okuyalım buradan. Ve li uhille lekum ba'dallezî. Bakın sakin mim B'ye uğramış. Tutuyoruz. Hemen geçmiyoruz. Ve li uhille lekum ba'dallezî hurrime aleykum ve ci'tukum. Şuradan alalım. Hurrime aleykum ve ci'tukum bi ayetin min rabbikum fettekullaha ve adi'un.
Bi ayetin min rabbikum fettekullaha ve adi'un. Evet, burada bakın bi ayetin mi İdgam meal gunne yaptık. Bi ayetin min rabbikum. Burada da idgam bila gunne yaptık. Ra harfi geldiği için. Fettekullaha ve adi'un. Öyle durduk. İnnallâhe rabbi ve rabbukum. Şeddeli nunda tutuyoruz. İnnallâhe rabbi ve rabbukum. Fe'budu. Nasıl durduk? Fe'budu. Böyle duruyoruz. Hâzâ sıradun müstakîm. Hâzâ sıradun müstakîm. Sonunda da ne yaptık? Medde arız yaparak durduk. Burada idgam meal gunne yaptık. Sıra, sıradun mü, sıradun. Geç kalmayacağız. Ötre olduğu için dudağımız hemen ileride olacak. Hâzâ, hâzâ, peltek. Hâzâ sıradun müstakîm. Evet, son kısmı da böyle okuyalım. Çünkü bakın buradan buraya bağlanacağız. Daha rahat okuruz. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنْصَارِي إِلَى اللّٰهِ. فَلَمَّا derken meddi munfasıl yapıyoruz. فَلَمَّا أَحَسَّ İsa minhumul küfra. Min, burada izhar yaptık. Minhumul küfra kâle men, burada izhar yaptık. Kâle men ensari, meddi munfasıl. Kâle men ensari ilallah. Böyle durduk. Kâlel havâriyyûne nahnu ensarullah. Kâlel havâriyyûne Nahnu ensarullah. Amennâ billah. Amennâ billah. Veşhed, gargara yapıyoruz. Veşhed bi enna müslimun. Veşhed bi enna müslimun. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, 55. sayfayı da bitirmiş olduk. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin.